Oya, bir kart seçer misin? Hiç sorun değil. Hangi kart seçtiğin önemli değil.
Tamam, şunu seçeyim.
As, kupa as, çok güzel. Kartını alıyorum. Şöyle ortada kaybettikten sonra kesiyorum ve desteğin ortasında kaybediyorum.
Hı hı.
Şimdi geçen hafta bu numarayı yapacağım zaman karşımda iki tane sarhoş çocuk vardı. İki genç çocuk. İkisi de sarhoş. Ben karıştırdım desteği. Anlatıyorum işte numaranın nasıl olacağını. Birisi güvenmedi. Aldı. Kendi karıştırmaya başladı. Aynen benim karıştırdığım gibi karıştırmaya başladı. İyi dedim, bir şekilde bulabilirim onu. Yine de. Diğeri, diğeri aldı desteği. Kağıtları bu şekilde karıştırmaya başladı.
Eyvah.
Tam eyvah, tam bir tam bir fiyaskoya doğru gidiyor yani deste. Yüzü açıklar, yüzü kapalılar. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Baktım böyle yüzü açıklar, yüzü kapalılar, sinek peş mi, maça as mı, hangisi olabilir? Karo mu, kupa mı? Koydum bu şekilde desteği masanın üstüne. Benden sihirli bir şeyler bekliyorlar. Sadece yapmam gereken şu oldu ya. Elimi üstünde gezdirmek. Üçe kadar sayıp parmağımı şıplatmak. Üç. Sonra desteği gözlerinin önünde yavaşça açtım. Bütün deste kendini yüz açık bir şekilde yeniledi. Tek bir kart dışında. Senin kartın. Neydi kartın?
Pas.
Kupa as.
Aa, inanılmaz.
Oya, bu numarada sadece dört kart kullanacağız. As, maça, kupa ve karodan dört as.
Biraz karıştıralım kartları. Şimdi senden elini şu şekilde tutmanı istiyorum. Parmağını aç, kapat, aç, kapat, açık kalsın. Tamam. İlk kartımız maça. Maçayı koyuyorum. Kapat elini. İki diğer kartımız sinek. Sineği de alta aldım. Maça nerede şu an?
Üste.
Üstte değil mi? Elimi gezdirsem bir, iki, üç deyip parmağımı şıplatsam bir şey değişir mi elinde?
Sanmıyorum.
Sanmıyorsun. Maça neredeydi?
Üste.
Üstteydi. Bakalım. Aniden sinek oldu.
Aa,
Maça altta kaldı. Bir daha yapalım mı?
yapalım.
Yapalım. Çok iyi. Biraz daha karıştıralım. Yine o şekilde aynen tutmanı istiyorum. İlk kart kupa as. Kupayı görüyorsun değil mi? Kapat. İkinci kartımız karo. Karoyu görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Karoyu da alta alıyorum. Sıkı tut. İkisine birden dokunuyorum. Kupa karo. Kupa karo. Kupa neredeydi?
Üste.
Üstteydi değil mi? Bakalım. Karo altta, kupa üstte. İkisi de bende aslında.
Aa, ama kırmızılar bendeydi. Nasıl yaptın?
Sır.
Sır.
Oya, burada iki adet destemiz var. Birisi mavi. Mavi öncelikle şuraya bırakıyorum. Biraz sonra mavi desteği de kullanacağız. Öncelikle yapmanı istediğim tek şey desteği karıştırma. İstediğin kadar karıştırabilirsin. Önceden hazırlanmış bir düzenek olmadığını göstermek için. Karıştırabilirsin. Fark etmez. Tamam. Yeterli midir?
Yeterli.
Tamam. Bu destemiz benim öngörü destem. Şimdi öncelikle senden bir kart seçmeni istiyorum.
Tamam.
Şöyle olacak. Sağ elini mi kullanıyorsun, sol elini mi öncelikle?
Sağ elimi.
Sağ elini. Kartları dağıtırken hangi elini kullanıyorsun?
Yine sağ elimi.
Sağ elini. Şimdi senden yapmanı istediğim tek şey bu desteği arkana götürmen. Yüzü açık bir şekilde arkana götürüp içinden bir kart seçip bu kartı yüzü kapalı bir şekilde desteğin ortasına bir yere koyuyorsun. Ama koyarken tam kapatma.
Tamam.
Böyle yarısı açık, açıkta kalsın. Şöyle biraz karıştıralım. Tamam. Herhangi bir şey, herhangi bir şekilde seni zorlamıyorum. Sen istediğin bir kartı çıkartıyorsun. Tamam mı? Çok güzel. Kartın ortada değil mi?
Evet.
İkimiz de görüyoruz.
Hı hı.
Kapatıyorum ve açıyorum. Seçtiğin kart burada. Benim öngörü destemi açıyorum. Onu da yüzü açık bir şekilde yayıyorum. Numaraya başlamadan önce ben de bir kart çıkar, ters çevirdim.
Benim ters çevirdiğim kart Oya. Kupa voleydi. Senin ters çevirdiğin kart. Herhangi bir şekilde zorlamadım seni, değil mi?
Hayır.
Senin seçtiğin kart kupa voleydi.
Ama nasıl olur?
Oya, daha önce hiç sandviç numarası gördün mü?
Görmedim.
Görmedim. İlk defa görüyorsun. Senden yine bir kart seçmeni istiyorum. Herhangi bir kart, hiç fark etmez.
Tamam.
Karon.
Karon olsun.
Çok güzel. Bunu imzalamanı istiyorum senden. Kamerada göster. Tamam. Kartını alıyoruz öncelikle.
Hı hı.
Destenin ortasında şöyle kaybediyoruz. Arasına sokalım. Destenin ortasında bir yerde kayboldu. Burada iki adet ekmek dilimimiz var. Öyle düşün. İki tane az. İki ekmek dilimimizi alıyorum. İki ası. Şu şekilde göstereyim. Kapatıyorum. Sandviçimizi hazırlamaya başlayacağız. bir, iki, üç. Bum. İki asın arasında bir kart. Senin imzalı karonun.
Ama o aradaydı.
O aradaydı, evet. Şimdi çok özel kartlarımızla bu sandviç numarasını daha görsel bir şekilde göstereceğim. Öncelikle burada boş bir kağıdımız var. Ortasında da delik var.
Hı hı.
Kontrol edebilirsin. İkinci kartımızda ön arkası boş olan. Kontrol edebilirsin. Öncelikle yine senin kartını destenin ortasında şu şekilde kaybediyoruz. Araya alıyorum. Destenin ortasında tamamen kaybettik kartını. Kayboldu değil mi? Şüphe yok. Alıyorum boş kartı. Delik kartımızı alıyorum. Şimdi bu anı canlı canlı göreceksin. İyi izle. Çizgi film gibi düşün. bir, iki, üç. Delikli kartımız, senin karonun ve boş kartımız.
Ama o kart ortadaydı ya. Araya girmesi imkansız.
Nasıl ama güzel değil mi?
Güzel.
Çizgi film gibi aynen. Çok görsel.
Oya, bu numarada bir kart seçmiyorsun. Ben en üstteki kartı açıyorum. Sinek dört. Elini şu şekilde tutar mısın? Parmağını aç. Tamam. Kartı koyuyorum. Kapat. Şu an elinde hangi kart tuttuğunu düşünüyorsun?
Sinek dört.
Sinek dört, emin misin? Kartı değiştirebilirim ama değil mi? Şu an elinde.
Evet.
Evet mi?
Hayır.
Açalım bakalım. Sinek dört. Tamam. Tekrar kapat. Kırmızı dört var burada. Karo dört. Karo dördü altı alıyorum. Sineği aldım elinden. Şu an eline bakmadan hangi kart tuttuğunu düşünüyorsun elinde?
Karo dört.
Karo dört. Sineği altı aldım. Karo burada değil mi? Şu an kafanı karıştırayım biraz. Karo neredeydi?
Alttaydı.
Alttaydı değil mi? Bum. Bir şey hissettin mi? Karo üste geçti. Hissetmedin mi? Bir daha. bir, iki, üç. Bum. Karo neredeydi?
Alttaydı.
Emin misin? Açalım ikisini de bakalım.
Üste mi geçti?
İkisi de as oldu.
Aa. Nasıl ya?